Kıymetli vatandaşlarımız, sizlerin daha konforlu, daha güvenilir, daha rahat bir ulaşım sağlayabilmeniz için hizmetlerimize devam etmekteyiz. Bugün de yeni bir yol çalışmasında birlikteyiz. Döşemeler Mahallemiz ile Konak Mahallesi Işıklı Mezrası arası yaklaşık 2700 metrelik sathi kaplama asfalt çalışmalarımız devam etmekte. Bu yolun tamamlanmasıyla birlikte yolda yolculuk yapacak vatandaşlarımızın ulaşımında gidiş gelişlerinde yaklaşık 5 kilometrelik bir kısalma olacaktır. Tüm Eğilli vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yol iyidir, işte herkesin yoludur. Yapandan, emeği geçenden Allah razı olsun. Hepimizin yararınadır. Bu yol bayağı 5-10 köy, ilçe dahi burada kestirmeden işimizi görüyoruz. En büyük emeği olan bence Sayın Fırat Seydaoğlu, bizim Eğil İlçe Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Allah herkesten onda da razı olsun. Bayağı çalışıyor yani durmadan. Seçimden bu yana daha oturmamıştır koltuğuna. Sürekli işte memlekete hizmet yapıyor.